Hepiniz hoş geldiniz. Ben Sami Tekcan. 9 Mayıs 2023, artık sayılı günler kaldı Türkiye'nin en büyük seçimine ve borsamız bizi şaşırtmaya devam ediyor. Bugün de enteresan bir hareket oldu. Yatay kapattı diyebiliriz. Yani çok hafif bir eksi puanla %1'in yarısı kadar eksi şekilde kapattık ama bugün en çok şaşırtan hisse şüphesiz çok yeni bir halka arz olan CV Enerji Mühendislik, koduyla CWENE CV Enerji oldu. Gerçekten neden bu kadar şaşırttı? Şimdi gün içerisinde evet tavanı bozdu. Gün içerisinde eksiye doğru giderken, yani ilk başta artı şekilde açıp 137,20'den bir anda işte 120 puanlara, 119 puanlara geriledi. Daha sonrasında tekrar bir toparlama oldu. 126 liralara kadar geldik, toparladık. 126, 126,50'leri gördük. Ben yalan söylemeyeceğim. Bugün gün içerisinde tekrar toparlamasını bekledim ve bu şekilde kapatmasını beklemiyordum. 3,5 milyar liralık bir işlem hacmi oldu ama borsamız genel anlamda bugün ve son günlerde çok zayıf işlem hacimleriyle devam ediyor. Yani eğer uzun zamandır işlem yapıyorsanız şunun farkındasınızdır. Hani en çok işlem yapan ve hacim üreten kağıtlara baktığınızda 3 milyar TL, 4 milyar TL görüyorsunuz. Aslında bu 7-8 ay önce 7 milyar lira, 8 milyar liraydı. Bu da demek oluyor ki borsanın içindeki para gerçekten yarı yarıya azalmış durumda. Parasal anlamda bakın, hesap anlamında demiyorum, bu lafım çarpıtılmasın. Hani hesaplar tabii ki de yarıya düşmedi. Çünkü halka arz kovalayan bir kitle var zaten birçok, hatta borsada yeni çılgınlık diye bir videom vardı. Eğer kanalı takip ediyorsanız o videoyu da izlemişsinizdir. Sinirlendiğim bir videoydu. İşte herkes halka arzları kovalıyor, işte büyük hisselere bakılmıyor diye. O videoyu da bu videonun sonuna eklemeye çalışırım. Yani beni haklı çıkarttı. Şöyle ki rakamlar beni haklı çıkartıyor. Gerçekten de halka arza girebilmek için çok fazla hesap açıldı. Evet doğru ama borsada işlem hacmi olarak parasal anlamda %50-%55 bir kayıp var. Yani ne alıcı tarafında ne de satıcı tarafında. CV Enerji'de de şöyle bugün bir durum oldu. Önce kurumsalların sattığını görünce bir küçük yatırımcı panikledi. Almaya çalışanlar oldu. Kurumsallardan alalım mı almayalım mı gibi bir böyle arada kalmalar oldu sabah saatlerinde 11 civarlarında. 11-11.30'da bir CV Enerji'de afallama gördük. Bazı kurumsallar satarken bazı kurumsallar almaya çalıştı ama büyük kurumsallar satıcılı olunca küçük yatırımcı da onun arkasına takıldı ve taban şekilde kapattı. Ki çok çok yeni bir zaten halka arz kendisi.
Bu şekilde gitmesini beklemediğimiz bir hisseydi ama bugün zaten çok enteresan olaylar yaşandı. Bakın bugün Koç Holding %7,75 primlendi. Koç Holding. Hektaş %3,10 zararda. Bugün Türk Hava Yolları %3 zararda. Sasa %2,66 zararda. Tüpraş %2,32 zararda. Kardemir'de %2,29 zararda. Ülker Bisküvi %2,11 artıda Ülker. Erdemir %1,76 ekside ve Turkcell yatay bir şekilde %0,31 ekside yatay şekilde kaldığını görüyoruz. Bankalarda da çok garip bir durum var. Şimdi özel bankalara baktığımızda mesela Garanti %2 primlenirken, artıdayken Vakıfbank'ın hissesine baktığımızda devlet bankalarında böyle bir bu kadar da pozitif hava görmüyoruz. Devlet bankalarında %0,48 artı varken Yapı Kredi Bankası'nda %4,84 prim. Türkiye İş Bankası'nda çok ciddi bir işlem hacmi görüyoruz. Bugün işlem hacminin patronu birinci sırası Türkiye İş Bankası'ydı. Ve biliyorsunuz ki hani Türkiye İş Bankası genellikle muhalefetle anılan bir banka ve hatta bazen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da Türkiye İş Bankası'nın hisseleriyle yapmış olduğu konuşmaları hatırlamanız gerekli. Türkiye İş Bankası burada borsada aslında bir nevi muhalefetin kazanacağına yönelik bir tablo çiziyor. Şimdi devlet bankalarına bakıyoruz. %0,40 artıda. İş Bankası'na bakıyorsunuz %3,50. Biliyorsunuz yarısı özel yarısı devlet. Belki bunu izleyicilerimizin hepsi bilmiyordur. Bu arada İş Bankası'nı devletin zanneden var. Yani yarısı devletin yarısı özelin. İş Bankası'nı tamamen özel sananlar var. Tamamen özel de değil bu arada. Yapı Kredi mesela tamamen özel. Koç'a ait %4,84 ile çok ciddi primlenen bankalar arasında bugün en çok primlenen banka oldu ve yabancılar hem Koç Holding tarafını hem de Yapı Kredi tarafını sağlam şekilde topladılar. BİM tarafı yine beğenilen hisselerden bir tanesi %2 primlendi BİM. Yine yabancıların satmakta imtina ettiği ama Aselsan'ı sattılar. Aselsan'la ilgili uzun zamandır videolarda hep size şunu söylüyordum. Bu İran'ın fiyat kırma politikası Aselsan'a çok kötü zarar verecek diyordum. Kaldı ki üstüne bir de bu seçim siyaset tuzu biberi oldu. Aselsan tabii ki de şu anki hükümetle anılıyor. Yani şöyle düşünün, Aselsan değil diğerleri de birçoğu ne yazık ki İşte hava savunma sanayinden tutun da bütün orduyla alakalı her şey sanki devletten daha çok hükümete bağlıymış gibi bir tutum var. Aslında bu çok yanlış. Bugün Türk Hava Yolları da, bugün Aselsan'da hükümetle değil devletle anılması gereken hisseler ve şirketler ve bunlar bizim gerçekten en önemli değerlerimiz, en önemli varlıklarımız. Ama artık o kadar Türkiye'nin gündemi seçim, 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 kutuplaşma, kutuplaşma. İşte AK Partililer kendini devlet olarak görüyor. Muhalefettekiler, CHP'dekiler kendini hem devlet gibi görüyorlar hem de devlete bir enteresan bir durum yaşanıyor. O kelimeyi söylemeyeyim ama işte görüyorsunuz Aselsan'ın hissesinin %4'e yakın kaybından büyük bir şu anda siyasi bir borsamızda savaş dönüyor. Yani açık konuşalım, bunu böyle sansürlemenin bir alemi yok. Evet, Aselsan'da ben bir düşüş bekliyordum İran'ın bu politikasından kaynaklı ama mesela CW Enerji'deki bu taban oluşum sebebini gerçekten çok akla mantığa izah edemiyoruz. Sadece çok ciddi bir borsada para çıkışı var. Bu paranın büyük bir kısmı daha önceki videoda da söylediğim gibi kur korumalı mevduata garanticiler gitti. Şu anda borsaya girmek için doğru zaman mı? Bence bunu birilerinin cesurca söylemesi gerekli. Şu an borsamız gerçekten yerliye de yabancıya da ucuz. Bunun lamı cimi yok. Bunu neye göre söylüyoruz? Borsa bir kere şu an popüler falan değil. Borsa şu anda kaçılan yer ve popüler noktada değil, hacmini de kaybetmiş durumda. Yani borsa o en parlak olduğu günlere uzak şekilde Borsa İstanbul. O yüzden şu anda işte borsaya girmeyelim, borsadan uzak kalalım. Bence 3 ay 4 ay sonra bu söylediklerinizden pişman olacaksınız. Çünkü şu an zaten ucuzken girip almanız gerekli. Yani bu borsa işte kendine geldi, yukarıya doğru hareket etti. Bir de şöyle bir laf duyuyorum. İşte hocam düşen bıçak tutulmaz, size bunu söylemediler mi? Vallahi o daha çok Amerika piyasasında geçerli. Çünkü Amerika piyasasında çok irrasyonel hareketler olabiliyor. Mesela GameStop olayı, eğer piyasayı takip ediyorsanız 2 yıl 3 yıl önce ben hala bu kanalı daha yeni yeni açtığımda GameStop'la ilgili de bir video çekmiştim. O tarafta gerçekten irrasyonel ve maksimum hareketlere açık bir kanal olduğu için Amerikalıların söylediği, daha çok kullandığı işte bıçak düşen bıçak tutulmaz gibi bir laf var. Ben Türkiye piyasası için bunun geçerli olduğunu düşünmüyorum. Türkiye'de düşen bıçak tutulur. Neden düşen bıçak tutulur? Kafayı mı yedik? Neden size böyle bir cümle kuruyorum? Hayır. Bunun sebebi TL'nin gün geçtikçe değersizleşmesi ve değersizleşeceğini zaten biliyoruz. Basılan paralardan kaynaklı enflasyonumuzun şişmeye devam edeceğini biliyoruz ve bu şirketlerin öyle ya da böyle karlılığına devam ettiğini de görebiliyoruz. Evet, Şirketlerimizin bazılarında borsamızın içerisinde karlılıklarında düşmeler görünebiliyor. Ama bu karlılıkların sürekli düştüğünü görmüyoruz. Karlılıklar zikzaklı bir şekilde devam ediyor ve şirketler sonucunda para kazanıyor. Yani günün sonunda Borsa İstanbul'daki şirketler para kazanmaya devam ediyor. Bunu görebiliyoruz raporlardan. Bunu yabancılar da görüyor. Normalde seçimlere bu kadar az bir zaman kalmışken Borsa İstanbul'da %27 yabancı payının olması çok da bence makul değil. Daha az olabilirdi. Yani %10'lara kadar düşebilirdi yabancı payı. Bunun düşmemesinin en büyük temel sebebi %27 bakın azımsanacak bir para değil. Bugün sadece tek bir hissede İş Bankası'nda 4,5 milyar TL'lik işlem oldu. Bu sadece, sadece İş Bankası bu. Bakın yani bütün borsadan bahsetmiyoruz. %27 çok büyük bir para yabancıların hala içeride olması. Bunun ben seçimden 2 ay 3 ay sonra zaten %40-45'lere doğru bir atak yapmasını bekliyorum. Şimdi diyeceksiniz ki o zaman yabancı girmeden kardeşim ben niye giriyorum? Zaten buradaki amaç şu. Yani bütün oyunun amacı, hani diyorsunuz ya borsa oyun, borsa oynamayın ya da oynayın. Size sizin cümlelerinizle cevap vermek istiyorum. Eğer bu bir oyunsa oyunu kuralına göre oynamalısınız ve oyunu mantıklı, zekice oynamanız gerekiyor. Şu an zaten bu oyunu oyuncular oynamamaya başladı sizin tabirinizle. İşte borsa oyunu şu an popüler değil. İzlenmeler de düştü, borsaya giren para da düştü, her şey düştü. Yani YouTube'a girdiğinizde eski videoların daha çok izlendiğini görüyorsunuz. Neden? Çünkü daha çok insan borsayı merak ediyordu, daha çok insan borsaya geliyordu. Şu an daha az insan ilgi gösteriyor borsaya. Bu aslında yeni gelecek para için pozitif bir şey. Yani evet, şu anda görmüş olduğunuz işte Tofaş bile bugün %1,19 eksi de. Peki Tofaş döviz sıkıntısı çeken bir şirket mi? Aksine dövizi pozitifte, yani döviz geliri ağırlıklı olan bir şirket. Tofaş'ın mesela bugün düşmesinin sebebi nedir diyeceksiniz. Ya spesifik bir şey söyleyemeyiz. Kimse söyleyemez size. Hiçbir finans uzmanı ya da borsa uzmanı tutup da Tofaş bugün bu yüzden düştü diyemeyecektir. Ya da Şişecam, yine aynı şekilde geliri döviz bazında çok ciddi getiri sağlayan Şişecam bugün %2,34 değer kaybetti. Peki bunun mantıklı bir açıklaması var mı? Hayır. Buralarda çok ciddi şirketlerimizin ucuz kaldığını görüyoruz. Umarım derdimi net bir şekilde anlatabilmişimdir. Yani siz tutup da 2 ay sonra, 3 ay sonra ben bunları konuşuyorum ama zaten yine olacak. Çünkü 3 senedir video çekiyorum. 2 ay, 3 ay sonra borsa hareketlendiğinde, yeniden yatırımcılar para kazandığında, bizim hesaplarımız yükselişe geçtiğinde, biz işte mutluluğumuzu saçtığımız <laughs> zaman etrafımıza 2 ay, 3 ay sonra İster istemez insanlar borsaya girmeye çalışacaklar ve bu puanlardan girmek varken %20, %25 üstünden girecekler. Bazı insanlar kendilerini bu şekilde daha rahat hissediyor, bilmiyorum. Yani illaki bir yükseliş olsun, yükselişi görelim, yükseldiğini görelim, sonra girelim kafasındalar. Ben bunun tam tersi şekliyle düşünüyorum. Mesela şu anda bir gerginliğim yok. Yani elimdeki hisselerin tabii ki de büyük bir çoğunluğu mesela Kozal'da buna dahil yani sıkıntılı seviyedeler. Ama mesela benim için problem değil. Alttan eklemelerimi yaptım ve zaten vademi de ayarladığım için, neyi ne zaman nasıl bekleyeceğimi bildiğim için tarihlerini de şu an problem görmüyorum. Borsa zaten 2 haftada 3 haftada parasını çevirecek adamların yeri değil. Yani böyle bir yer değil borsa. Borsaya paramızı atalım, 2-3 hafta çevirelim, para para doğursun, 3 hafta sonra da işimize gücümüze bakalımlık bir yer değil. O şekilde de bir yorum bekliyorsanız tabii ki de o şekilde bir yorumu size veremem. Yani hocam şimdi işte buradan girelim atıyorum Turkcell'e, 3 hafta sonra ne olur, paramız %20 artar mı? Ya böyle bir yorum yapılmaz. Ama bana diyorsanız ki buradan Turkcell'e aldım, 3 ay bekledim ne olur, 4 ay bekledim ne olur? Zararda olma ihtimaliniz %5'in altında. Yani bu kadar rasyonel. Bu rasyonel bir yorum. Mesela irrasyonel yorum nedir? Buradan aldığınız Turkcell'e işte 6 ay sonra %100 kârdasınız. Bu irrasyonel bir yorum olurdu. Ya da şu da irrasyonel benim nezdimde. Bu seviyelerden Turkcell'i almanızı önermiyorum. Borsa bir kendine gelsin, endeks bir kendine gelsin. Bir de şöyle diyenler var. Tam, tam tilt olduğum bir tayfa. 32,38 lira şu anda Turkcell. Önce 35'in üstüne atsın, 36'nın üstüne atsın. Yani bütün hareketi yapsın. Sonra işte düşünülür. Burada da kar kaçmış oluyor zaten. Bilmem anlatabildim mi? Yani %10, %11'i zaten piyasaya yedirmiş oluyorsunuz. Aslında daha doğrusu çok abiyane tabirle piyasa size bu %11'i yedirecek. İşin gerçeği bu. Çünkü siz %11 pahalı almış olacaksınız. Bu tarz yorum yapan insanları da çok ciddiye almanızı istemiyorum. Yani işte şu seviyenin üstünde kalsın. Mesela Türk Hava Yolları için de bugün konuşabiliriz. Türk Hava Yolları'nda da şu anki seviyeler ucuz değil diyen adamın ben gerçekten teknik ve temel bilgisini anlayamıyorum. Hani eğer 128 lirada şu anda Türk Hava Yolları ucuz değildir diyen bir adam varsa, şu anki hakkının 180 lira olduğunu bilmiyorsa bence zaten borsayı takip etmemeli o adam. Bu bir. İkincisi, Türk Hava Yolları'nın hükümetle bu kadar iç içe anılması. Yani artık sokağa çıktığınızda sorun. Türk Hava Yolları sizce hükümetle bağlı mı, bağlantılı mı deyin. Çevrenizdeki 10 kişiden 8'i evet Türk Hava Yolları hükümetle bağlantılı diyecek.
İşte devlet ve hükümet kavramları ne yazık ki Türkiye'de birbirine girdi. Bunun da sonucu bu şekilde oluyor. Bunun sonucunda da 180 lirada görmemiz gereken Türk Hava Yolları'nı şu an 128 lirada görüyoruz. Ama benim için bu bir satış durumu değildir. Benim için bu tam aksine seçimin sonucu ne olursa olsun Türk Hava Yolları bu ülkenin en büyük değerlerinden biridir. Hatta yeri zamanı gelince birinci sırada Türk Hava Yolları vardır. Benim için bu bir satış sebebi değildir. Tam aksine ucuz kaldıysa almaya devam ederim. Ben Sami Tekcan. Umarım faydalı olmuştur bu videomuz. Yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. CW Enerji bugün bizi en çok şaşırtan hissemiz oldu. Bakalım yarın nasıl bir tutumu olacak ama hoş bir durum değildi yeni bir halka arz için. Görüşmek üzere.